Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Dijital Oyuncu. Bugün <laughs> bir kutu açılımı videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar, kutular geri dönseydi ne oldu? Abone olup like atarsınız, bildirimleri açarsınız, video yaptığımda haberdar olabilirsiniz. Kutuların geri dönmesini isterseniz bir like atın. Hemen videoya geçelim. Brawl Stars'tan başlayalım. Büyük kutu. Çıkmadı. Savaş. Hemen çıkmıyor. Geliyor karakter. Güzel.
Try some snake oil extract.
Byron. Byron çıktı. Burada bu kadardı. Nita çıkıyor. O. Savaş kutusu çıkmadı ya.
Time for trouble.
Bunu Byron. Bunu verelim. Alalım. Büyük kutu. Çıkmadı. Gözlerimi kapatıyorum. Mega kutuyu öyle aç. Siz görüyorsunuz. Oo arkadaşlar, şanslı bir şey çıkmamış. Bugünkü video bu kadardı. Durun arkadaşlar. Videoyu bitirmeden önce son olarak büyük kutu. Dur, dur. Aa, karakter geliyor. Karakter geldi. Bir çıktı. Bir geldi. Arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.